Evet. Evet, bugün mutfakta Erman. Bugünkü tarifimiz hayatımda gene ilk defa yapacağım bir şey. O da Sebastian Cheesecake'miş ismi. Onu yapacağız. O yüzden önce malzemelerimizi size sayayım. Makinamı da taktım. 600 gram <laughs> beyaz peynir. <laughs> Titi buradan bana bakıp gidiyor da benim de ilk defa böyle bir şey yapıyor. 600 gram beyaz peynir. Şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Tabii bu küp oluyor ama ben onu elimde yoğurdum. Ondan sonracıma bir su bardağı toz şeker artı 3 yemek kaşığı da toz şeker. 2 yemek kaşığı un. 600 gram yani 2 paket.
400 gram.
Ay pardon, 400 gramdı değil mi? Peynir 600 gramdı pardon. 400 gram da sıvı krema. 4 tane yumurta. Sonracıma bir de şöyle bir kek kalıbı. Bu arkadaşımın, canım ciğerim, <laughs> Sudişkom'un. Ama geri <laughs> vereceğim, bende kaldığı için kullanıyorum şu an. Bunun için önce margarin sürüyoruz. Daha sonra yağlı kağıtla komple kapatıyoruz. En son işimiz bitince malzemelerle içine döküp fırına atacağız. Ama öncesinde fırına 200 derecede ısıtmamız gerekiyor. Onu da ayarlayacağım şimdi. Ama önce fırın içindekileri çıkarmayı unutmuşum. Önce onları çıkaracağım. Evet, Sayın Asistanım Murat Tuna Kamber. Buyurun canım. Tamam. Tamam. Evet, şimdi fırınımızı 200 dereceye alıyoruz. Evet. Altlı üstü ısıtıcısını da açıyoruz. O orada ısınana kadar biz şimdi malzemelerimizi ayarlayalım. Önce beyaz peynir.
Ve bir su bardağından 3 yemek kaşığı fazla şeker.
Yapma şunu. Daha sonra da toz şekeri ekliyoruz. Arkadan arkada ben ilk defa yaptığım için arada tarife bakmak zorundayım. Tarifteki ablanın <laughs> sesini duyabilirsiniz. Şöyle üstüne atıyoruz. Sonra
Çırpın.
çırpmaya başlıyoruz. Tabii bu yağları buradan bu kablo devirmezse iyi olacak. Evet.
Çırptıktan sonra önce peynirli iyice şekerle peyniri birbirine karıştırdık. Daha sonrasında
Her bir yumurtayı tek tek.
her bir yumurtayı tek tek atıp çırpmaya başlayacağız. İlk yumurtamızı kırıyoruz. Evet. Mesela ilk bir tanesini atıyoruz. Evet. Çırpmaya başlıyoruz. Evet. İyice yumurtayı yedirdikten sonra bir sonraki yumurtaya geçiyoruz. Yani 4 yumurtayı da öyle halledeceğiz.
En son böyle yoğurt gibi oluyor.
Zaten en son cıvık oluyor böyle. O zaman zaten görmüş olacağız.
Üçüncü yumurtamıza geçtik. Daha önce de yaptığım ilk tariflerde hep başarıya sonuçlanmıştı. Ki bunda da öyle olacak kesinlikle. Zaten bittiğini göreceğiz. Evet, son yumurtamızı atıyoruz. Şimdi şöyle, beyaz peynir içine atıyorsunuz ya ilk etapta. Aslında onu önce bir yoğurmamız gerekiyor. Neden derseniz malzemeleri ekliyoruz ya, çırptığında o topak topak kalmış olabilir. Kalabilir. Şu an ben de öyle yapacağım. Mikserle bir geçeceğim hepsine, yani şey gibi, su gibi olması için. Siz de yapabilirsiniz öyle. Evet. Şöyle alalım. Şunu buradan çıkaralım. Yani topak topak hani piştiğinde en azından ağzınıza peynirlecikler gelmez. Biraz gürültülü olacak.
Normalde ben Sebastian tatlısını görüyordum da bu kadar beğeneceğim hiç düşünmüyordum. Daha sonra işte bir gün yedim. Hem baymıyor hem güzel. Devamlı yiyebileceğim şey. O yüzden çok beğendiğim için dedim tarifini ben bir deneyeyim. Bunu da gırtlağına yapışmış gibi bağırıyor. Evet. Evet, şu an çok güzel oldu kıvamı. Hı. Evet, efsane. Mikserimizi şöyle bir sudan geçirelim. Kurumadan. Şurada durabilirsin canısı. Sonra seni yıkayacağız. Yani çırpma işlemine devam edeceğimiz için mikser bu işte, çırpıcı bu işte çok şey yapıyor. Önemli bir yer alıyor. Şöyle.
Un dök, un dök.
Evet, şimdi sırada 2 yemek kaşığı un döküyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz gene.
Evet. Unumuzu da çırptıktan sonra 400 gramlık kremalarımızı döküyoruz. Yani 200 bu, 200 bu. Toplamda 400 gram.
Hepsini aynı anda.
Evet, hepsini aynı anda atmamız gerekiyor. Evet. Diğerini de açalım ama ikisini de aynı anda. Aslında sonradan sonra sonra atsan ne olur demeyin. Çünkü ikisini aynı anda dökmemiz gerekiyor. Siz de o şekilde yapmak istersiniz, yaparsınız. Evet. Şimdi iki tane sıvı kremamızı döküyoruz. Evet. Şimdi çırpmaya gene devam ediyoruz. Şimdi şöyle iki tane, yani 400 gram sıvı kremayı dökünce çırptığınızda şey olabilir, su gibi olabilir ama bu sizi yanıltmasın. Olması gereken kıvam o. Yani biraz daha çırpacağım ben şimdi. Şu kenardaki kabımın kenarındakiler de kalmasın diye ben malzememin içine karışsınlar diye sıyırdım. Evet. Şimdi çırpmaya devam ediyorum. Yani çok cıvık oldu diye yanıltmasın. Öyle olması gerekiyor.
Evet. Yeterince çırptığımızı düşünüyorum. Şöyle elimiz kaşıklığımızda da bu kıvamına da bakıyoruz. Evet. Kıvamı çok güzel oldu. Yani su gibi olması gerekiyor yani hani sudan biraz daha bir tık da jelimsi ama jelden de sıvı. Ne su ne jel, tam ortası olması gerekiyor. Evet. Ben önceden hazırladığım, önce kalıbın içini margarinledim yani margarin sürdüm. Daha sonra da kalıbın içini yağlı kağıt ekledim. Şimdi bu kalıbın içine bunu dökeceğiz. Şu önce şu çırpıcıdan kurtulalım. Şimdi şöyle 45-50 dakika kadar pişecek. Evet, sıyırmamız gerekecek. Evet. Bunu da yaptıktan sonra şimdi bu su gibi olduğu için, bir de hem jel hem su arasında bir şey olduğu için kalıbımızı yanlardan vurmamız lazım. Hani içindeki baloncuklar varsa kalmasın, çıksın diye. Evet. Evet, şimdi fırınımıza bakalım. Evet, 200 dereceye ulaşmışız. Şimdi bunu fırına atıyoruz. Yaklaşık 45-50 dakika. Üstü falan kızarınca aynı şey gibi. Üstü yanık sütlaçlar oluyor ya, onun yüzeyi gibi, yanık yüzeyi gibi olacak. Ondan sonra çıkaracağız.
Evet. Fırınımıza attık.
Saat.
Evet, 45 dakika pişirme süremiz var. 45 dakika sonra çıkaracağım zaman tekrar göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.